Merhaba sevgili öğrenciler. Bu videomuzun konusu mutlak değer. Mutlak değer kavramını şöyle açıklayacağız. Bir tam sayının referans noktasına, yani sıfıra olan uzaklığına o tam sayının mutlak değeri denir. Bir A sayısının mutlak değeri böyle yanında iki çizgi içerisine almış şeklinde gösterilir ve mutlak değer A ya da mutlak A diye okunur. Örneğin eksi 5 sayısının sıfır olan uzaklığı 5 birimdir. Bu yüzden eksi 5'in mutlak değeri 5'tir. Bu durum sembolle bu iki çizgi arasına eksi 5 yazdığımızda artık bu mutlak değer eksi 5 ifadesi olacak. Bunun da eşiti 5'tir. Yani pozitif bir hal alır. Sayının yanındaki çizgiler mutlak değerin sembolüdür. Mutlak değer sıfıra olan uzaklık olduğu için uzaklık birimi negatif olamayacağından mutlak değer asla negatif bir sayı olmaz. Sıfır sayısının mutlak değeri sıfırdır. Bunun dışındaki sayıların mutlak değeri daima pozitif olur. Örneğin sıfıra 3 birim uzaklıkta olan sayıların mutlak değeri 3'tür. Eksi 3 mutlak değerce eksi 3 3'e, artı 3 de yine 3'e eşittir. Bunu sayı doğrusunda şöyle gösteririz arkadaşlar. Dikkat edin, burada bir sayı doğrusu var. Artı 3'ün sıfıra olan uzaklığı 1 adım, 2 adım, 3 adım, yani 3 birimdir. Eksi 3'ün de sıfıra olan uzaklığı 1 adım, 2 adım, 3 adım olarak sayıldığı için bu da 3 birimdir. Dolayısıyla hem eksi 3'ün hem de artı 3'ün sıfıra olan uzaklığı eşit ve 3'tür sevgili arkadaşlar. Burada diğer örneklere bakacak olursak eksi 2'nin mutlak değeri artı 2'ye, artı 5'in mutlak değeri yine artı 5'e, 0'ın mutlak değeri 0'a, eksi 123'ün mutlak değeri de 123'e, artı 123'e eşittir. Şimdi şu örnekleri yapacak olursak artı 4'ün mutlak değeri artı 0'ın mutlak değeri artı eksi 7'nin mutlak değeri işleminin sonucunu bulunuz diyor. Artı 4'ün mutlak değeri yine artı 4'e eşittir. 0'ın mutlak değeri 0'a eşittir. Eksi 7'nin mutlak değeri artı 7'ye eşittir. Dolayısıyla 4'ün, 0'ın ve 7'nin toplamı 11 olacaktır sevgili arkadaşlar. Bu örnekte ise sayılarından en büyük olanını bulunuz diyor. Önce değerlerini altlarına yazalım. Eksi 5'in mutlak değeri artı 5 olacaktır. Artı 3'ün mutlak değeri 3. 0'ın mutlak değeri 0. Eksi 3'ün mutlak değeri yine 3 olacaktır. Bunları sıralayacak olursak 5 büyüktür 3'ten, o da eşittir 3'e, onlar da büyük 0. En büyük olan tabii ki 5 olacaktır sevgili öğrenciler. Buradaki sorulara geldiğimizde mutlak değeri 2'den küçük olan tam sayıları bulunuz diyor. Mutlak değerin 2'den küçük olmasını istiyor. O zaman 2'den küçük mutlak değer için nasıl bir değer olmalı? Mutlak değer a'nın 2'den küçük olmasını istiyoruz. Diyelim ki 3. 3 zaten 2'den büyüktür. O zaman 3'ü alamam. 2'yi alayım. 2'yi de alamıyorum. Çünkü 2 de 2'den küçük değildir. 2'den daha küçük 1'i alabilirim. 1'in mutlak değeri yine 1 yapacaktır ve 2'den küçük olacaktır. Sonra 0'ı alayım. 0 mutlak değeri de 0'dır. O da 2'den küçüktür. Sonra eksi 1'i alabilirim. Eksi 1'in mutlak değeri de 0'dan 2'den küçüktür. 1'e eşittir çünkü. Eksi 2'yi almak istediğimde eksi 2'nin mutlak değeri 2'dir. 2 2'den küçük olamaz. Bu yüzden eksi 2'yi alamam. Eksi 2'den daha küçük sayıları da alamam. Dolayısıyla mutlak değerde 2'den, mutlak değerce 2'den küçük olanlar eksi 1, 0 ve 1 gibi sayılarmış sevgili arkadaşlar. Burada diyor ki mutlak x 3, mutlak y 1 olduğuna göre x ve y arasında en fazla kaç tane sayı vardır diyor. Bu durumda aradaki sayıların en fazla olmasını istediğime göre mutlak değerin 3 olması için hangi sayılar olmalı? Ya eksi 3 olmalı ya artı 3 olmalı. 1 olması için ya eksi 1 olmalı ya da artı 1 olmalı. Aradaki mesafenin en fazla olması için o zaman Eksi 3 alırsam x'i, artı 1 alırım y'yi. Aradaki değerler ne olur? Eksi 2 olur, eksi 1 olur ve 0 olur. Tam tersini alırsam, eksi 1 ile 3 arasını alırsam bu durumda da 0 olur, 1 olur ve 2 olur. Arada en fazla olabilecek tam sayı x ile y arasında 3 tane oluyor. Ya 0, eksi 1, eksi 2 ya da 0, 1 veya 2 olmak üzere. Şu örneklere geldiğimizde burada eksi 7'nin mutlak değerce 7'ye eşit olduğunu, artı 5'in 5'e eşit olduğunu, 0'ın da 0'a eşit olduğunu tekrar bize bir hatırlatmış. Acaba eksi 11'in mutlak değeri ne olur? Tabii ki artı 11 olur. Artı 2'nin mutlak değeri ne olur? Tabii ki yine artı 2 olacaktır. Artı 11'in mutlak değeri yine artı 11'dir. Bir şey değişmeyecektir sayı pozitif olduğu için. Fakat eksi 19'un mutlak değeri artı 19 olarak çıkacaktır. Mutlak değeri eksi 2 olan bir sayı artı 2'ye eşittir. Artı 19'un mutlak değeri yine artı 19 olmalıdır sevgili arkadaşlar. Geldik şu örneğe. Eksi 5 mutlak değerce eksi 5 artı artı 7 artı mutlak değerce eksi 1. Bu işlemin sonucunu bulmak için önce bunları mutlak değerden çıkaralım. Eksi 5 dışarıya artı 5 diye çıkacaktır. Artı artı 7 dışarıya değişmeden yine 7 olarak çıkacaktır. Artı eksi 1 de dışarıya 1 olarak çıkacaktır. Topladığımızda 5, 7 daha 12, 1 daha 13 bulunur sevgili arkadaşlar. Mutlak x eşittir 5 ise x yerine kaç farklı tam sayı yazılabilir demiş bu soruda da bize. Mutlak x 5'e eşitse x ya 5 olmalıdır ya da bunun negatif hali yani eksi 5 olmalıdır. Dolayısıyla iki farklı tam sayı yazılabilir.
Geldik bu örneğe. Yukarıdaki eşit bölmelere ayrılmış sayı doğrusunda bazı noktalar işaretlenmiştir. Başlangıç noktası hangi nokta alınırsa A ve G noktalarının mutlak değerleri eşit olmalı. O zaman A ve G'yi belirleyelim. Aradaki mesafeyi 1, 2, 3, 4, 5 ve 6 birim olarak sayalım. Ve mutlak değerlerinin eşit olması için hangi harfin B'nin, C'nin, D'nin, E'nin, F'nin hangisinin uygun olacağını düşünelim. Örneğin ben burada C'yi 0 alsam, C 0 olsa B eksi 1, A eksi 2 olacaktır. Burada da D1, E2, F3, G4 olacaktır. Eksi 2 ile 4'ün mutlak değerleri eşit olamaz. Bu yüzden tam ortada bir yerde olmalıdır ki ben buna 0 dediğimde burası eksi 1, eksi 2, eksi 3 olsun. Burası 1, 2, 3 olsun. A eksi 3, G de 3 olur. Bu durumda mutlak değerleri de eşit olur. Demek ki D noktası referans noktası olması gerekiyor sevgili arkadaşlar. Şimdi mutlak değeri de öğrendikten sonra tam sayıları nasıl karşılaştıracağız? Doğal sayıları karşılaştırmak kolaydı. Büyük olan büyüktü. Şimdi sayı doğrusunda sağa doğru gidildikçe sayılar büyür. Bunu zaten doğal sayılar konusundan biliyoruz. Sıfırdan başlardık. 1, 2, 3, 4 diye giderdik. Dolayısıyla sola doğru giderken de 4, 3, 2, 1, 0 diye giderken de sayılar küçülürdü. Buradan tam sayılarda da bir şey değişmiyor. Sağa doğru gidildikçe sayılar büyür diyoruz. Sola doğru gidildikçe ise sayılar küçülür diyoruz. Diğer bir ifadeyle pozitif sayılar sıfırdan uzaklaştıkça büyür. Negatif tam sayılar sıfırdan uzaklaştıkça küçülür. Sayıları sıralamada küçüktür veya büyüktür sembollerini kullanırız. Burada şöyle bir uyarı var bize. Diyor ki iki pozitif tam sayı karşılaştırılırken mutlak değerce büyük olan tam sayı daha büyüktür. Evet, bunu sayı doğrusuna karşılaştıracak olursak sağdaki sayı daima büyüktür. Bu pozitif de olsa negatif de olsa fark etmeyecek. Ama normal karşılaştırma yapıyorsak mutlak değerce büyük olan daha büyük olur arkadaşlar.
İki negatif tam sayı karşılaştırılırken mutlak değerce büyük olan tam sayı daha küçüktür. Negatiflerde olay değişiyor. Mutlak değerce sıfırdan uzaklaştıkça eksi 1, eksi 2, eksi 3, eksi 4 diye gidiyor ama mutlak değerce büyüyor sayı. Fakat sıfırdan daha az uzakta olan sayı mutlak değerce küçük. Buna ne diyormuşuz? Mutlak değerce büyük olan tam sayı daha küçüktür negatif sayılar kıyaslanırken, ya da mutlak değerce küçük olan sayı daha büyüktür de diyebiliriz. Zıt işaretli iki tam sayı karşılaştırılırken pozitif olan zaten negatif olandan daima büyük olur. Şimdi aşağıdaki boşluklara uygun sembolü yerleştirelim arkadaşlar. Artı 15 eksi 3. Elbette ki pozitif bir sayı negatif bir sayıdan büyüktür. Eksi 9 eksi 6. İkisi de negatif. Mutlak değerlerine baktığımda bu 9 yapıyor, bu 6 yapıyor. Başka neye bakarım? Sıfıra yakınlığına bakarım. Bu sıfıra daha yakın. O zaman bu daha büyüktür. Eksi 27, eksi 36. Mutlak değerce bu daha büyük olmasına rağmen negatif olduğu için daha küçük olur. Sıfır sayısı işaretsiz bir sayıdır ve bütün negatif tam sayılardan daha büyüktür. Buraya geldiğimizde artı 1 ve eksi 1 mutlak değerce ikisi de pozitif olacağı için bunlar birbirine eşit olur. Eksi 25'in mutlağı artı 25, eksi 13'ün mutlağı artı 13 olacağı için artı 25 de 13'ten büyük olacağı için uygun sembol budur. Burada mutlak değerce eksi 8'in karşılığı artı 8'dir. Burada da pozitif bir 19 var. İşareti yazılmamış ama pozitif olduğunu biliyorum ben. O zaman 19 8'den büyüktür. Mutlak değer bir ifade ne olursa olsun negatif bir sayıdan büyüktür çocuklar. Bunu da böyle biliyoruz. Şimdi geldik bunları sıralamaya. Aşağıda verilen sayıları küçükten büyüğe doğru sıralayınız diyor. Şimdi artı 6, eksi 17, eksi 39 ve artı 24 sayılarını sıralarken en küçük olarak eksi 39'u alırım.
Sonra eksi 17 gelir. Sonra 6 gelir. Sonra da 24 gelir sevgili öğrenciler. Buradaki sıralamayı da buradaki en küçük sayı eksi 11'dir. Sonra eksi 6 gelir. Sonra eksi 6'nın mutlak değeri artı 6 olacağı için mutlak eksi 6 gelir. Sonra mutlak eksi 11'in değeri artı 11 olacağı için mutlak eksi 11 gelir. Buraya baktığımızda eksi 7 en küçüktür sıfırdan. Sonra mutlak değerce eksi 4 karşılığı artı 4'tür. Bu gelir. Şöyle yapalım bunu. Sonra da artı 5 gelir. Diğer ikisini size bırakayım. Ben şu örneğe geçeyim. Aşağıda verilen tam sayıları karşılaştırınız dediğinde biraz önceki sayfada vardı böyle bir örnek. Ben buradan 2-3 tanesini yapıyorum. Pozitif daima negatiften büyüktür. Mutlak değerce küçük olan daha büyük olacağı için mutlak değeri küçük olan budur. İki negatif sayıda bu şekilde sembol yerleştirilir. Biraz önce de söylediğim gibi mutlak değer her koşulda ama her koşulda negatif bir sayıdan büyüktür. Ve son olarak şunu yapayım. Pozitif bir sayı yine negatif bir sayıdan büyüktür. Kalanları ekran başında size bırakıyorum sevgili öğrenciler. Aşağıdaki sıralamalarda harflere karşılık gelen tam sayıları bulunuz diyor. Eksi 3 ile artı 4 arasında hangi tam sayılar olabilir? Eksi 2 olabilir. Eksi 1 olabilir. 0 olur. 1 olur. 2 olur ve 3 olur. Dikkat ederseniz burada 4'ü, burada eksi 3'ü, eksi 3'ten daha küçükleri ve artı 4'ten daha büyükleri alamıyorum. Burada B yerine neler gelebilir? Mesela pozitif bir değer gelemez. Çünkü sıfırdan küçük. O zaman eksi 1 gelebilir. Eksi 2 gelebilir. Eksi 3, eksi 4 ve eksi 5 gelebilir. Peki bu ikisi arasında hangi sayılar olabilir? Eksi 7 olabilir. Eksi 6 olabilir. Eksi 5, eksi 4 Eksi 3, eksi 2 olabilir. Eksi 1 tabii ki olamaz. Burada da bu iki örneği size bırakıyorum sevgili öğrenciler. Bu videomuzda bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.